Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Fen Bilimleri ders kitabı S D R İpekyolu Yayıncılık sayfa yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış bir, yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış yedi, yüz altmış sekizi işleyeceğiz. Geçmişten günümüze ses teknolojileri metni soruları ve cevapları. Hazırlık çalışmaları. bir. Çevremizde hangi ses kaynaklarının bulunduğunu bir liste halinde yazalım. Cevap. Dünya üzerinde ses üreten her varlık bir doğal ses kaynağıdır. Müzik aletlerinden taşıtların çıkardığı seslere, müzik setlerinden bulunan hoparlörün çıkardığı sesten, radyo, T V gibi çıkan yapay seslerin tamamı ses kaynağıdır. İnsanlar ve hayvanlar hatta ağaçlarda dahi gelen sesler doğanın doğal sesleridir. Biz insanlar olarak çevremizde bulunan doğal çevrenin tamamında sesler duymaktayız. Maddeler halinde basit bir şekilde bunları listeleyecek olursak: bir televizyon, iki zil, üç gitar, dört piyano, altı insanlar, yedi taşıtlar, sekiz köpekler, dokuz kediler, on kuşlar, on bir atlar. iki. Yaşadığımız ortamdaki sesleri dinleyelim. Bu seslerden hangilerinin bizleri rahatsız ettiğini arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap. Yaşadığımız çevrede birçok ses kaynağından çıkan sesler fazlalaşmaya başladığı zaman gürültü kirliliği oluşturur. Gürültü kirliliğinin sebebi trafik, şehir içerisinde kurulan şantiyeler, nüfusun fazla yoğunluğundan dolayı şehir içerisindeki kalabalıklar, hava alanlarına iniş kalkış yapan uçaklar ses kirliliğine sebep olurlar. Yaşadığımız şehrin kalabalık olmasından dolayı kalabalıklar, evde, trafikte çalınan korna sesleri beni rahatsız etmektedir. Soru. Havaalanı pistlerinde uçakların iniş ve kalkışlarında görevli kişileri gözlemlersek, kulaklarına bir alet taktıklarını görürüz. Bu kişilerin bu aletleri takmalarının nedeni ne olabilir? Cevap. Havaalanlarındaki pist görevlilerinin iniş ve kalkışlarında uçakların hareketlerini yönlendirebilmek için pist görevlisi olarak çalışırlar. Özel kıyafet ve uçakların motorlarında çıkan ses desibeli seslerin pist görevlilerinin kulağına zarar vermemesi amacıyla kulaklık kullanırlar. Soru. Etrafımızdaki bu seslerden hangileri canlı varlıklar, hangileri cansız varlıklar tarafından çıkarılmaktadır? Cevap. Dünya üzerinde kulağımıza gelen her sesin bir kaynağı bulunmaktadır. Bu seslerin kaynaklarının bazıları canlılardan, bazıları ise cansız varlıklardan çıkmaktadır. Canlı varlıklar olan insanlar ve hayvanlar hepsinin kendine ait sesleri bulunmaktadır. İnsanlar, köpekler, kediler, arılar, vahşi hayvanların tamamının kendine ait sesi vardır. Bunlar canlıların çıkardığı seslerdir. Canlı olmayan varlıkların sesleri de vardır.
Arabalar çalıştığında motorlarından çıkan sesler, müzik aletleri, gitar, bağlama, piyano, televizyon ve radyolarda çıkan hoparlörlerin sesi, aynı zamanda hoparlörlerden çıkan sesler yapay seslerdir. Yapay sesler cansız varlıklardan çıkan seslerdir. Soru: Geçmişte ve günümüzde kullanılan ses teknolojisi ürünlerinin neler olduğunu biliyor musunuz? Cevap: Ses işitme organımız yardımıyla duyabildiğimiz titreşimlerin maddeler üzerinde yansımasıyla kulağımıza kadar gelir. İnsanlar geçmişten günümüze insanlar sesten faydalanmış ve de sesi kaydetmeye çalışmışlar. Sesi bir yerden bir yere taşımışlardır. İlk ses teknolojileri telefon, fonograf, gramofon ve pick-up olmuştur. seksenli yıllardan sonra yaygınlaşarak kaset çalar, video, kamera, iki binli yıllardan sonra C D ve D V D'ler kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde ise Android telefonlar, bilgisayarlar bu işlerin tamamını tek başına yapabilmektedir. Soru: Ses şiddetini değiştirmeye yarayan araçların neler olduğunu öğrendik. Peki bu araçların olumlu ve olumsuz etkileri neler olabilir? Cevap: Ses dalgalar halinde ilerlemeyen, ilerleyen maddeler üzerinde titreşerek yansıyan bir enerji çeşididir. Çıkan sesleri kulağımıza daha rahat duyabilmek için bazı araçlar ve ses teknolojilerinden kullanmaktayız. Yüksek, yüksek gelen bir sesin kulağımıza zarar vermesi için ses engelleyici olan kulaklıklar, ses yalıtım araçları, pürüzlü yüzeyler insanların yüksek seslerden korunmalarını sağlar. Düşük sesli sesleri duymak için hoparlörden yararlanarak duymamıza fayda sağlar. Araştıralım. Soru: Şiddetli ses üreten teknolojik araçların olumlu ve olumsuz etkilerinin neler olduğunu çeşitli kaynaklardan araştıralım. Araştırma sonuçlarımızı bilgisayardan yararlanarak elektronik, elektronik sunum şeklinde hazırlayıp sınıfta arkadaşlarımıza aktaralım. Cevap: Şiddetli ses üreten teknolojik araçların başında jetler, uçaklar, helikopterler gelmektedir. İnsanlar bu yüksek desibelli cihazlar insanların işitme duyularına zarar vermektedir. Bunun sonucunda insanlar sağırlık veya geçici işitme bozuklukları yaşayabilmektedir. İşitme duyusun, duyusunun kaybeden insanlar karşılarındaki insanların kendini duymadığını sanarak yüksek sesle konuşan insanlardır. Soru: Peki şiddetli ses üreten araçların olumsuz etkileri neler olabilir? Cevap: Sesler insanların ve hayvanların işitme duyu organları sayesinde duymalarını sağlayan bir enerji şeklidir. Sesler yüksek desibelli olduğu zaman işitme organımız olan kulaklarımıza zarar verebilmektedir. Ses teknolojileri içerisinde ve de kullandığımız bazı araçların yüksek sesleri vardır. Bu araçlar insanların üzerinde olumsuz etkiler yaratır. İşitme kaybı, dikkat dağınıklığı, mide bulantısı, baş dönmesi ve baş ağrısı, kulaklarda uğuldama ve çınlama gibi sorunlara sebep olur.
Soru: Başkalarına kendine davranılmasını istediğin şekilde davranmalısın. Sözü ne anlatıyor? Cevap: Başkalarına kendine davranılmasını istediğin şekilde davranmalısın sözü herkes benim gibi olmalıdır veya benim istek ve beklentileri merkez için geçerlidir cümlesiyle aynı anlamları taşımaktadır. Aileniz, çevreniz, bir tanıdığınız yani tanıştığınız insanlar gibi birçok insanla gün içerisinde karşılaşırız. İnsanlara davranışlarımızı kendimize ayarlarız. Her insanla hemen senli benli ol, olmak, isimleriyle hitap etmek, el şakası yapmak insanlara pek uygun olmayan davranışlardır. Siz ilk karşılaştığınız birisi iden öyle bir hareket bekleyemezsiniz. Veya hemen seninle bir duruma geçmesini, bunun gibi durumlarda karşı tarafın da aynı duygu ve düşünceler içerisinde olduğunu empati yapmayı bilmeli, insanlara mesafeli davranmayı ve gerektiği yerde eğlenmek için şakalar yapmayı, gerektiği yerde ise ciddi olmak gerektiğini bilmek en önemlisidir. Soru: Bize saygılı davranıldığında kendimizi nasıl hissediyoruz? Bu davranışla nasıl karşılık veriyoruz? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: İnsanlar kendilerine nasıl davranılacağını kendileri belirlerler. Siz çevrenizdeki insanlara saygılı, mesafeli, yerine göre sevginizi göstererek davranır, hoşunuza gitmeyen durumları arkadaşlarınıza belli eder, onlara siz de aynı şekilde davranırsanız, karşınızdaki insanlar bir süre sonra size saygılı davranmaya başlayacak ve ve de bu saygılı davranış sonucunda siz de bu durumdan memnun olacaksınız. Çünkü biz kişi size saygılı davranıyorsa onun sevgisini kazanmış ve de onun size saygı duymasını sağlamışsınızdır demektir. Karşınızdaki insanlar size saygı gösteriyorsa bu size onurlandırır. Çünkü saygı duyulacak davranışlar sergilemek de ve de insanlar tarafından sevilen birisi olduğunuzu gösterir. İnsanlar ilişkilerinizde iyi bir noktada olduğunuzu, insanlara güven verdiğinizi göstermektedir. Soru: Çevremizdeki sesleri dinleyelim. Hangi sesleri dinlemek hoşumuza gider? Hangi sesleri duymak bizi rahatsız eder? Bunun dışında yüksek sesle çevre kirliliğine neden olabilir mi? Cevap: Çevremizi dinlediğimiz zaman kulağımıza birçok sesin geldiğini fark ederiz. Bu seslerin bazıları hoşumuza giderken bazıları bizi rahatsız eder. Çevremizden gelen güzel sesler insanların hoşuna gider. Bu sesler kuş sesleri, güzel bir müzik sesi veya sesi güzel olan bir kişinin şarkı söylemesi olabilir. Çevreden gelen gürültü derecesindeki seslerin şansları rahatsız, şahısları rahatsız eder. Yoğun trafik, iniş kalkış yapan uçaklar, yüksek sesle dinlenen müzik, şehir içerisindeki kalabalık insanların sesleri ses kirliliği oluşturur.
Soru: Çevremizdeki hangi ortamlarda şiddeti yüksek sesler, hangi ortamlarda şiddeti düşük sesler vardır? Cevap: Çevremizden birçok ses bizim kulağımıza gelmektedir. Kulağımızda işittiğimiz sesler şiddetine göre farklılıklar göstermektedir. Seslerin gürültü haline gelmesi ses kirliliğine sebep olmaktadır. Ses kirlilikleri insan üzerinde olumsuz etkiler bırakmaktadır. Ses kirliliğinin olduğu yerlerde insanlar duymakta zorluk çekerler. Başta ağrı, kulaklarda uğultu ve çınlama gibi durumda ortaya çıkabilmektedir. Yüksek sesin olduğu alanlar şehrin kalabalık caddeleri, trafiğin yoğun olduğu yerler, inşaat, şantiye alanları, fabrikalar, imalathaneler, yol çalışması yapılan yerler ve de hava alanları gösterilebilmektedir. Sesin bizi daha az rahatsız ettiği yeni, yani düşük seslerin olduğu yerler kalabalıkların olmadığı, insanların yoğunluğunun az olduğu yerlerdir. Ormanlar, parklar, yeşillik alanlar, hastaneler, yalıtılmış ev ve iş yerleri bunlara örnek gösterilebilir. Etkinlik: Okulumuzdaki ses kirliliği. Kullanılacak malzemeler: karton, renkli kalem. Etkinlik basamakları. Arkadaşlarımızla üç dört kişilik gruplara ayrılalım. Grup arkadaşlarımızla görev paylaşımı yapalım. Görev paylaşımı yaparken eşit davranmaya özen gösterelim. Teneffüste grubumuzla birlikte aşağıda verilen mekanları dolaşalım. Kütüphane, kantin, koridor, okul bahçesi, sınıflar. Dolaştığımız mekanlardaki ses şiddetlerini yoğunluğunu belirleyelim. Dolaştığımız mekanlardaki sesleri ses şiddetlerinin yoğunluğuna göre sınıflandıralım. Okulumuzun krokisini kartona çizerek krokide yukarıdaki mekanların yerlerini gösterelim. Ses şiddetlerine göre yapmamız Yaptığımız sınıflandırmayı göstermek amacıyla krokide gösterdiğimiz mekanları farklı renklerde boyayalım. Hazırladığımız krokiyi sınıfta arkadaşlarımıza sunalım. Sorular. Soru: İncelediğimiz yerlerde gürültünün en fazla olduğu mekan hangisi? Belirtelim. Cevap: Gürültünün olduğu yer en fazla okul bahçesi olarak belirtebiliriz. Soru: İncelediğimiz mekanlarda seslerin şiddetinin fazla olmasının nedenlerini arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Okul bahçesi, okul bahçesinde çok çocuk olduğu için ve dışarıdan gelen araba motor sesleri olduğu için sesin şiddeti fazladır. Sınıflar. Çocuklar öğretmenden izinsiz konuşunca ses şiddeti fazla oluyor. Koridor. Teneffüslerde birçok öğrencinin koridorda olması sesin şiddetini arttırıyor. Kantin. Kantinde öğrenciler bir şey almaya çalışırken birçok ağızdan konuştukları için sesin şiddeti fazla oluyor.
Soru: Arkadaşlarımızla incelediğimiz mekanlarda gürültünün azalması için neler yapılması gerektiğini tartışalım. Cevap: Arkadaşlarımızın bilinçlendirilmesi, afişlerin hazırlanması ve eğitici programların hazırlanması gerekmektedir. Soru: İncelediğimiz mekanlardan hangisinde en fazla huzur duyduğumuzu ve bunun nedenini açıklayalım. Cevap: En huzur duyduğumuz yer kütüphaneydi. Orada herkes kitap okuduğu için ve konuşanların çok sessiz bir şekilde konuştuğu için çok sessiz ve güzel bir yerdi. Soru: Sizin yaşadığınız yerlerde ses kirliliğine neden olan durumlar nelerdir? Cevap: Yaşadığımız ortamda ses kirliliği günümüzde nüfusun yoğunlaşması ve şehirlerin büyümesiyle ortaya çıkmış bir durumdadır. Çevre kirliliği gibi ses kirliliği de insanların oluşturduğu bir kirlilik şeklidir. Ses kirlilikleri nüfusun hızlı artması sonucu şehirlerin aşırı kalabalık olması, trafik yoğunluğu, şehirlerine kurulan şantiyeler, havaalanları gibi sebeplerden dolayı ses kirliliği oluşmaktadır. Soru: Ses kirliliğinin insan sağlığına ve çevreye olumsuz etkilerini önlemek için neler yapabiliriz? Cevap: Ses kirliliği, çevre kirliliği gibi insan faktörüyle oluşmuş bir kirliliğin şeklidir. Ses kirliliğinden olumsuz etkilenmemek için toplum olarak bazı tedbirler almamız gerekir. Ses kirliliğinden olumsuz etkilenmemek için almamız gereken önlemler. bir. Hep birlikte kullanılan alanları yüksek sesle konuşulmamalı. iki. Yüksek sesli ortamlarda çalışan insanlar kulaklık kullanmalı. üç. Yüksek sesli müzik dinlenmemeli. dört. Duvarlara ses geçişini engellemek için köpük, elyaf, cam yüzünü gibi ses yalıtımı uygulanmalı. beş. Şehir içerisindeki trafiği düşürerek önlemler alınmalı. İnsanlar toplu taşımaya yönlendirilmeli. Etkinlik: Ses kirliliği azaltalım. Etkinlik basamakları. Okulumuzun yerinin gürültülü bir caddeye yakın olduğunu düşünelim. Sınıfımızda caddenin gürültüsünün rahatsız edici etkisi ortadan kaldırmak için ne gibi önlemler alınabilir? Arkadaşlarımızla çalışma grupları oluşturarak aramızda iş bölümü yapalım. İş bölümü yaparken eşit görev paylaşımına özen gösterelim. Ses kirliliğinin nasıl azaltılabileceği ile ilgili alınabilecek önlemler için çözüm önerileri üretelim. Önerdiğimiz çözümleri bilgisayar gibi teknolojik araçlardan yararlanarak sunu şeklinde hazırlayıp arkadaşlarımıza aktaralım. Sorular. Soru: Okulumuzda gürültüyü azaltmak için bir şey olarak bizlere düşen görevler nelerdir?
Cevap: Ses kirliliği kalabalıkların olduğu, trafiğin yoğun olduğu yerlerde veya şantiye, havaalanı olan yerlerde oluşmaktadır. Okulumuzdaki ses kirliliği öğrenci kalabalığının çıkardığı yüksek sesten kaynaklı olduğu gibi bu yüksek sesi düşürmenin yöntemi vardır. bir. Okul koridorlarında çığlık atmamak. iki. Ders sırasında yüksek sesle konuşmamak. üç. Gürültü yapan arkadaşları uyarmak. dört. Konuşurken ses tonumuzu ayarlamak. Neler öğrendik? Soru: Evimizdeki ses çıkaran cihazların televizyon, radyo, saç kurutma makinesi, elektrik, süpürge vesaire bazılarını çalıştıralım. A. Bu seslerin bize ve çevremize ne gibi olumsuz etkileri olmaktadır? Aşağıya yazalım. Cevap: Bu sesler bizim kulaklarımıza zarar vereceği gibi çevremizde var olan komşularımızı da rahatsız edebilir. B. Sesten rahatsız olduğumuz mekanlar hangileridir? Cevap: Salon, odam ve çalışma alanlarım. C. Ses kirliliğini azaltmak için ne gibi önlemler alınabilir? Cevap: Sessiz olan cihazların satın alınması ve bu araç gereçler için belli zamanların planlanması örnek olarak verilebilir. Sevgili arkadaşlar, bu görev bizim yaratıcı düşünme, araştırma yapma ve model oluşturma becerimizin gelişmesine katkıda bulunacaktır. Çalışmamızı yaparken kitabımızın on birinci sayfasında Fen, Mühendislik ve Girişimcilik uygulamalarını başlığı altında bilgileri okuyalım. Bu çalışmamızı hazırlarken aşağıdaki adımları izlememiz bize yardımcı olacaktır. bir. Çalışmamızı yaparken öğretmenimizden yardım alalım. Öğretmenimizin rehberliğinde gruplar oluşturalım. Grup arkadaşlarımız arasında görev paylaşımı yapalım. Proje süresince yapacağımız çalışmaları planlayalım. iki. Uygun aydınlatmanın nasıl olduğu hakkında çeşitli kaynaklardan araştırma yapalım. üç. Evimizde uygun aydınlatmanın olup olmadığını tespit edelim. Yaşadığımız ortamda aydınlatmalarının nasıl olacağını belirleyelim. dört. Edindiğimiz bilgilerden yararlanarak evlerimizde her odada nasıl uygun bir aydınlatma olması gerektiği ile ilgili arkadaşlarımızla tartışalım. beş. Görsel malzemelerimizi ve edindiğimiz bilgilerden yararlanarak bir poster hazırlayalım. altı. Proje çalışmamız için bütçe planlaması yapalım. Planlamamızda giderimizin ve çeşitli kaynaklardan alınabilecek gelirlerimizi gösterelim. yedi. Projemiz süresince edindiğimiz bilgileri, yapmış olduğumuz çalışmaları, bütçeyi ve modelimizi anlatan bir rapor hazırlayalım. sekiz. Modelimizi tanıtan poster, broşür veya elektronik sunu hazırlayalım. dokuz. Çalışmalarımızı öğretmenimizin tarafından belirlenen bir tarihte sınıfta sunalım. Bu çalışmada performanslarımız değerlendirme anahtarından ölçütlere göre öğretmenimiz tarafından değerlendirilecektir. Çalışmamızı yıl sonunda bilim şenliğinde sunmak üzere saklayalım.
Değerlendirme anahtarı. Açıklama: aşağıdaki değerlendirme anahtarı çalışmamızı değerlendirmek için hazırlanmıştır. Bu anahtar aynı zamanda hangi ölçütlere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bize bilgi verecektir. Cevap: Bu kısmı kendinize göre değerlendirmeniz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.